Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta e-spor'dan kazandığım ödülleri alacağım. Şöyle bir rozet. Hatta ben bunu dün kazandım. yirmi iki Mart'ta tekrar olacak. Dediğim gibi yirmi üç Mart'a kadar sürecek. Yeni attığım videolara da like atmadıysanız like atarsanız efsane olur. Onu da söyleyeyim tekrardan. Şimdi. Oo, iki yüz elli çıktı. Güzel. Ender verdi diyecektim. Bu ne? Ha. Bir tane daha varmış bu arada. Ha şu. Oo, efsane. He, yüz mücevher verdi. Tamam. Şimdi şuradan da bu arada şu Süslü Lola oyuna eklenecek mi eklenmeyecek mi? Bunu da yorum kısmına yazabilir misiniz acaba? Yani böyle teklif olarak mı geldi sadece, yoksa oyuna da eklenecek mi? Gerçi ben baktım, oyuna eklenmemiş ama eklenecek mi tekrardan, yani eklenecek mi eklenmeyecek mi yazarsanız dediğim gibi güzel olur. Yani sadece teklif olarak mı geldi? Teklif bittikten sonra mı eklenecek yoksa? Onu yazarsanız dediğim gibi güzel olur. Burada Gladyatör Colette var. Koala Nita var. O var, bu var. Şu Barley'i biliyoruz zaten. Şu Barley'nin kostümü var. Şu Carl'ın kostümü yok gene. Bu teklif bittikten sonra gelecek sanırım. Yorum kısmına da yazarsanız dediğim gibi güzel olur. Bilmiyorum çünkü. Gelecek mi, oyuna eklenecek mi, eklenmeyecek mi? Bu kostüm, bu iki kostüm. Yani yarışçı Carl'la Süslü Lola gelecek mi, gelmeyecek mi? Katalog kısmına eklenecek mi? Bilmiyorum açıkçası.
Yazarsanız süper olur. Bu arada bol bol like atın ki benim için de destek olmuş olursunuz. Dün, dünkü ve yeni attığım işte Brawl Stars videolarına ve Clash of Clans videolarına bol bol like atarsanız güzel olur. Yani beş on like atarsanız güzel olur. Colt'un bu kostümü de güzel ya. Bakalım bir sonraki sezon nasıl olacak onu merak ediyorum. Hatta Colt'un rozeti bile, sesi bile değişmiş, değiştirilmiş. Şöyle sesi. Bir daha dinleteceğim. Selfie time diyor. Selfie time demiyordu normalde. Hatta sinirlenme rozeti de değiştirilmiş. Oha be. Ya bir yürü git ya. Demo Monster bir yürü git ya. Orada da hep takılıyor ya. Supercell de yani Frank de hiç bu bu duruma hiç şey yapmıyor. El atmıyor hiç. Şimdi Spike'a bak, orada bekliyor. Au diyor böyle. Sinirlenirken au diyor. Çok değişik bir şey söylüyor. <laughs> Mandy'yi, Mandy'nin canını okudum. Oha! O neydi lan? Bir Mandy daha var herhalde. Evet, bir Mandy daha varmış. Oha be Mandy, oha. Doğar doğmaz benden intikam almaya çalıştı. Yuh.
Ya Crow yürü git Allah aşkına, başlayacağım şimdi senin intikamına. He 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 tabi tabi. Çok dislike attınız ya. He he. Adamlara bak ya. Bunlara inat. Like atarsanız, like'ı çok atarsanız güzel olur. Bunlara inat. Bol bol like atın. Ki bunlara kapak olsun. Bana dislike atanlara kapak olsun. Yani oyun içinde. Merhaba Colette. Selfie time. Colette. Vallahi dalarım bak. Oo, bir de dislike mı attın sen? Bu dislike'ı görürsün sen şimdi. Ya bir Dynamike'ımız eksikti. Şimdi ikincisi de var. Bu ne abi? Abi yürü git ya. Ya ben de onlara dislike çaktım. Colette'i bir yok edemedim ha. Colette beni yok etti ya. Ya sabır. Ama yanındakine icabına baktım. Yanındaki Dynamike'ın icabına baktım. Bu arada Clash of Clans'ta da sandıklar geldi. Yeni sandık sistemi oyunda şu an. Saat itibariyle oyunda şu anda Clash of Clans oynuyorsanız her maçtan sonra sandık açacaksınız. yirmi, yirmi dört saatliğine.
yirmi dört saat sandık toplayabileceğiz. üç tane sandık. yirmi beş Mart'a kadar sürecek. Onu da söyleyeyim. Saat on birde bitecek. yirmi beş Mart'ta saat on birde bitecek. Hani bu saat bugün başladı ya. Bugün saat on birde başladı. O gün de aynı saatte bitecek. Yani yirmi beş Mart'ta aynı on bir saat on birde bitecek. Ben niye tekrarladım? Çünkü anlamayan arkadaşlar olur diye ben tekrarlıyorum. Hani anlamamış olabilirsiniz diye ben tekrarladım. Dynamike'a bak. Ulan orijinali niye saklanıyor? Gel lan buraya. Bir de saklanıyor ya. Korkak tavuk gibi saklanıyor. Ya Dynamike bir şey yapsana abi. Oha bir yavaş ya. Öst. Ya Rosa bir git ya. Bu arada bir sürü bir sürü de ödül veriyor. Şey. Ee, Clash of Clans'ta o sandıklar şey veriyor. Bayağı ödül veriyor. Onu da söylemiş olayım. Şu Rico'yu yapacağım. Rico'yu değil aslında da şey yapacağım. Juju'yu. Juju neredeydi? Cu-, Juju muydu? Juju muydu? Juju'ydu herhalde. Juju diyesim geliyor. O yüzden öyle takılıyorum.
Y'all about to get stitched up.
Juju ile Juju. Kardeş. <laughs> Cucu ile Juju, Cucu ile Juju kardeşi. <laughs> Yok öyle bir şey. Sadece Cucu var. Şey Juju var. Bak Meeple, valla dalarım sana şimdi. Gelme. Daha yeni başladık bismillah ya. Daha onu bile diyemedik. Allah Allah. Ya sabır ya. Şimdi gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Gel gel gel. Korkak tavuk gel. Nereye kaçıyorsun gel. Korkak tavuk. Gel lan buraya. Ay ne oldu? Ultini mi kullanamadın? Bay Tik. Ne oldu? Tike bak. Gücünü kullanamadı ya, sinirlenmiştir. Diye bir ses çıkarmıştır. Hani onun garip grup sesi var ya, onu yapmıştır kesin. Çatladı patla demem. Suyun üstünden bile gidebiliyoruz. Ne kadar müthiş. Müthiş adamım. <laughs> Abi bir yardım etsene Rosa. Öyle kazık gibi dikiliyorsun ya. Kazık gibi dikiliyor kız ya. Kızım, niye kazık gibi dikiliyorsun? İnsan bir yardım eder. Sanki düşmanız. Düşmanız ya sanki. Takım arkadaşım bile bana ihanet ediyor. Papi'nin bize ihanet ettiği gibi. Bu arada Papi demişken Chapter beşte düşman olarak karşımıza çıkabilir. Onu da söyleyeyim. Plan dedi ya. Plan ayağını Chapter dörtte bizi ciddi ciddi ekebilir. Onu da söyleyeyim. Chapter beşte bence Poppy planı bozacak ve bize düşman olacak bence. Çünkü Poppy ikili oynayan birisi.
Bize böyle saf, salakmış gibi davranıyor. Ama her şeyin farkında olan bir oyuncak. Her şeyin farkında olan bir karakter aslında Poppy.
Juju is gonna get you.
Harley Sawyer da bize şey dedi Poppy hakkında. O diyor neşe saatini biliyordu ama sana söylemedi mi diyor. Demek ki onda bile bizi kandırmış aslında. Poppy her konuda bizi kandırmış aslında. Bence Catnap bile ölmedi. Hani Catnap öldü. Hani prototiple konuşurken şey dedi ya. Mommy Long Legs'i o öldü diyor. Huggy Wuggy öldü diyor. Ondan sonra şey öldü diyor ya. Catnap. Bence Catnap de ölmedi.
Babies are good.
Huggy Wuggy gibi yaşıyor. O da bir yani o da bir, bir şekilde hayatta kalmayı başardı o da bence. Catnap. Ya prototip ikinci bir şans daha verdi ya da biz onu kabusta gördüğümüz için biz onu öyle gördük.
Juju is gonna get you.
Ama aslında öyle değildir belki de. Ama Mommy Long Legs'in geri gelip gelmeyeceği şu an belli değil. Onu bilmiyoruz şu an. Gelir mi gelmez mi? O da bir şekilde gelir bence ya. Benim fikrime göre gelecek ya. Ama Yarnaby de gelmeyecekmiş herhalde. Yarnaby. O ölmüş. Ama sadece yandı ki, parçalanmadı ki o. O kısım çok saçma olmuş. Ama Doi gelecekmiş sanırım. Çünkü Doi'yi çok seven kitle varmış. Yarnaby'yi de seven kitle varsa ve Yarnaby ile ilgili paylaşım yaparsanız hızlı bir şekilde gelir. Hızlı bir şekilde dediğim yani geliştirici ekibi Yarnaby'yi de ekler. Catnap'le Dog Day gibi. Onunla ilgili de çok paylaşım olursa, yani Dog Day ile Catnap hakkında çok paylaşım olursa onlar da eklenir. Onu da söylemiş olayım. Sonuçta geliştirici ekibi biz ne istersek onu ekliyor. Yani en çok paylaşım hangi karakterse onu ekliyor oyuna. Onu da söylemiş olayım.
Bunu da hatırlatmakta fayda var. Dediğim gibi video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimler açıp tüm yaparsanız efsane olur. Bunu da söyledikten sonra Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.